Ayak altı ledimizi direkt araç tesisatına nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Öncelikle dikkat etmemiz gereken bir nokta bulunuyor. Bu ürün kendiliğinden sigorta ile geliyor. Tesisata bağlarken bu sigortayı çıkartıp arabanın sigorta kutusundan çıkan bir kabloya bağlamamız gerekiyor. Öncelikle girişin altında bulunan yuvarlak bağlantıyı söküyoruz. Çakmaklığın üzerindeki tek vidayı da söküp çakmaklığımızı açıyoruz. Kart üzerinden çıkan artı ve eksi kutupların kabloları her üründe farklı renkte bulunduğu için bu adımlara dikkat edelim. Ucunda yay bulunan ve diğerine göre daha uzun olan kablo artı, ucunda metal bir aparat bulunan ve kısa olan kablo da eksi kutupların kablosu. Yay ve metal aparatları kablodan ayırıyoruz. Eğer kumandayı kullanmak istiyorsak, ledlerin rengini değiştirmek istiyorsak bu kartı sökmememiz gerekiyor. Kartı sökersek LED'i herhangi bir şekilde kontrol edemeyiz. Daha yakından bakacak olursak kartın arka yüzünde kartın ortasından çıkan kablo artı uç, kartın ucundan çıkan kablo da eksi uç. Tesisat bağlantımızı yapıyoruz. Düğmeyi de aktif konuma getiriyoruz. LED'imiz kumandayla çalışabilecek şekilde bağlanıyor. Ancak kumandayla kontrol edebilmek için kartın yüzeyde olması gerekiyor. Kaplamanın altında kalırsa kumandanın sinyallerini alamaz. Yine de ben kart olmasın direkt bağlantı yapmak istiyorum derseniz karta bağlı olan 4 kabloyu söküyoruz. Kart bağlantısını tamamen kaldırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ise kırmızı kablonun eksi, siyah kablonun artı uç olması. Diğer yeşil ve beyaz kablolar ise kumandadan gelen sinyallerle ilgili olduğu için artık o kabloları maalesef kullanamıyoruz. LED'lerimiz sadece kırmızı renkte yanmaya devam ediyor ve kumandayla da herhangi bir şekilde müdahale edemiyorum.